Tamam beyler, kamera çekin.
Tamam. Ayarlarız tamam da nasıl için? Dur bırak.
Sakin
Abicim bırak sen işine bak ya.
Tamam alın. Çocuk tamam mı?
Ayarlarım, ayarlarım hepsini ben.
Hadi burada. Bekleme yapmıyorsunuz burada.
Çık çık çık. Tamam hayır beyler, herkes evine. Daha
Kalmasın hadi.
Tamam gelin.
Hadi.
Beyler.
Uzaklaşın.
Sivil vatandaşlar, arkadaşlar. Zorluk çıkarmayın bize hadi.